Şimdi uçağa bindim. Cam kenarındayım. Biraz bakalım.
Sayın yolcularımız, lütfen el bagajlarınızı yerleştirirken koridordaki geçişe müsaade ediniz.
İstanbul'a saat kaçta varacağız? Sabiha Gökçen'de ineceğim. Ben Büyükçekmece'de oturuyorum. Oraya geçeceğim.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Nasıl geçeceğim hiç bilmiyorum.
Dear passengers, please do not block the aisle when stowing your hand luggage in the overhead bins.
Buradan bir şekilde yani biliyorum da şu anda kafam o kadar durmuş ki yani şey değil. Bakalım bir gidelim İstanbul'a Sabiha Gökçen'e.
Thank you for your cooperation.
Oradan bir şekilde kendimizi atacağız çekmeceye.
Aisle when stowing your hand luggage in the overhead bins.
Çektiğim videoyu ben çünkü bilgisayarımı falan yanıma almadım.
Thank you for your cooperation.
Çok hızlı bir şekilde İstanbul'a gidiyorum. O yüzden yanıma bagaj falan da alamadım işin açıkçası. Çünkü bulduğum bilette de şey yoktu, bagaj hakkım da yoktu. Ben de ağırlık olmasın diye bilgisayar çantamı da almadım. Yani takriben bir 10 gün, 15 gün sonra izleyeceksiniz. Bilginiz olsun. Böyle yani. Çünkü anca gelip yani editlerim falan. Yani o yüzden geleceğim yani bir hafta sonra falan Azerbaycan'a geleceğim. Nasip olursa buradan gelip bir hafta 10 gün sonra da başka bir ülkeye geçeceğim inşallah. Şu anda Haydar Aliyev Havalimanı'ndayız. Uçak piste doğru gidiyor. Bu şekilde göstereyim size. Bu da Haydar Aliyev Havalimanı'nın uçakların olduğu yer. Şöyle. Şimdi kısa süreliğine bir Türkiye'ye gideceğim. Bilmiyorum ne kadar kalacağım. Bir hafta 10 gün. Sonra tekrar geri geleceğim. Şöyle göstereyim size. Burası da herhalde şu karşı taraf, şu anki gördüğünüz yer herhalde kargo bölümü. Şurası da sağlık ve teknik diyor. Göstereyim. Şimdi piste gidip kalkışa başlayacak. Size kalkış anını da gösteririm.
Şuradaki bina yeni bina, en son yapılan. Bir de öbür tarafta var. 2 numaralı terminal. O da şurası oluyor. Yok bu 1, o 2 miydi? Neyse işte öyle bir şeydi ya. Benim bindiğim 1 miydi? Şu an valla kafam hiç çalışmıyor. Şu an piste geldik. Şöyle göstereyim size. Bakalım. Şimdi durduk. Şöyle bakalım. Birazdan kamerayı kapatacağım. İstanbul'da açarım. Hem şarjım bitmesin. Hem de dediğim gibi bilgisayarımı almadım. Biraz o yüzden editleri geç yapacağım. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Bekliyoruz. Baksanıza şurada bir uçak var. Uçağın içine
Cabin crew, be seated for takeoff. İyi uçuşlar.
kargo yüklüyor. Herhalde bu kargo uçağı. Çünkü kafasında kaldırmışlar onu. Oradan içine ürün yüklüyorlar. Mal yüklüyorlar. Bu şekilde. İsterim. Biz de uçaktayız. Ben de telefonumu böyle şarja taktım. Onu da buraya koydum. Böyle bakın telefon tutma yerleri var. Böyle telefonunuzu koyuyorsunuz. Üstten böyle. Buraya telefonunuzu, tabletinizi falan sıkıştırıp izliyorsunuz. Koltuklar güzel. Beğendim. Şöyle. Rahat. Bak koltuklarda şey de var. Yani kafan sağa sola dönmesin. Böyle uyurken ben çünkü birazdan uyurum. Böyle yani. Geniş koltuk arası falan böyle göstereyim. Yani benim boyum 1.80, 1.81. Koltuk arası da böyle yani hani rahat. Öyle yani. Bu bindiğim uçak benim Airbus 321 Neo diye geçiyor. Airbus'un 321 Neo uçağı. Güzel. Şöyle gene göstereyim, buradan böyle açıyorsunuz. Ops. Önünüze şu şekilde. Şu şekilde. Yani güzel bir uçak.
Şöyle kapatayım. Şimdi yavaş yavaş kalkacağız galiba. Kalkış anına kadar ben size göstermek istiyorum. Bir Airbus A321 Neo'nun içindeyiz. Şimdi birazdan tam böyle gazı versin. Herhalde buradan dönecek mi, ne yapacak? Ha, evet, bakın burada kargo terminalleri var. Bakü. Yani büyük bir havalimanı değil, küçük bir havalimanı ama bence Bakü için, Azerbaycan için şu anda yeterli gibi. Arazisi geniş. Yarın bir gün ihtiyaç lazım olursa farklı bir pist açarlar. Evet, şimdi burada yine bir özel jet var. Orada da. Evet. Şimdi başlıyoruz. Şu anda bir G kuvveti uyguluyor ve biz havalanmak üzereyiz. Şöyle göstereyim. Evet. Gördüğünüz üzere yavaş yavaş kalkıyoruz. Ve burası da Bine tarafı. Bakü Bine mahallesi, Bine'nin tarafları falan. Buraları biliyorsunuzdur. 3 aşağı 5 yukarı.
Şöyle göstereyim. Şu anda da şu aşağıda da petrol çıkartılan yerleri görüyorsunuz. Petrol kuyularını. Yukarıdan bu şekilde şu saha komple petrol çıkartılıyor. Burada da Hazar Denizi. Bakın bilmiyorum kameraya yansıyor mu da denizin şu çok ilerisinde petrol çıkartma şeyleri var. Ne diyorlardı onlara? Platformları. Böyle göstereyim. Aşağıda tarım alanları. Biz de burada bu şekilde şöyle havalandı uçak. Yukarıdan sizlere Bakü'yü gösteriyorum şu anda. Burası Bakü'nün dediğim gibi işte şu taraflar Merdekan, Şüvelen. Ondan sonra işte o uçağın kalktığı yerin o taraf, hani demin pisti gördünüz ya. Orası Bine tarafı. Buralarda bakın aşağıda. Genellikle Azerbaycan'da bina yapılarını görüyorsunuz. Hayat evi tarzında, yani hayat evi. Yani yaşam alanı. Sizlere buradan böyle göstermiş olayım. Şu anda biz denizin üstünden dönüp yavaşça şöyle şu anda uçak farkındaysanız hafiften bir dönüş yapıyor.
İstanbul istikametine doğru gideceğiz. Şimdilik artık kapatıyorum kamerayı. Şu bulunduğumuz kısmı çok kaşınıyor yani.
Sayın yolcularımız, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen kemerinizi bağlı tutunuz ve yerinizde kalınız.
Kapatıyorum. İstanbul'da kameramı tekrar açıyorum. Şimdi yayılmış gidiyorum. Böyle telefonlarımı da böyle şarja taktım. Böyle servis geliyor. Şimdi ben yiyecek bir şey daha söyleyeceğim. Sandviç almam diye ben kahvaltı yapmadan çıktım evden. Sandviç daha alayım, kahve daha içeyim. Şu anda dışarıdayız. Böyle göstereyim. Bulutların üzerine gidiyoruz. Dediğim gibi ben evden kahvaltı yapmadan çıktım. Ondan sonra demin kahveyle su aldım. Bir sandviç almıştım. Tekrar istedim. Bir daha aldım. Anadolu Jet'le uçuyorum. Ondan sonra ücretsiz. Bilginiz olsun. Güzel yani. Öyle yani. Bakalım işte gidiyoruz. İstanbul'a. Hayırlısı olsun. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burası da Karadeniz oluyor. Şu anda Gürcistan'ın üstünden Batum taraflarından Karadeniz'in sahil şeridinden boyu İstanbul'a gideceğiz. Şöyle göstereyim size. Etraf. Burası Karadeniz. Şu anda dediğim gibi Gürcistan üzerinden Türkiye'ye giriş yapıyoruz. Bu aşağı hissede bilmiyorum Batum falan olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Şöyle göstereyim aşağıyı. Bu şekilde. Şimdi benim telefonumun bir tanesi burada şarjda. Biri burada şarjda. Şimdi şuradaki koltuğa da diyorum ki kamerayı mı taksam acaba şarja diye düşünmüyor değilim. Anca şimdi ben kameraya takayım biraz şarja, sonra çıkartırım. En azından inene kadar kameram şarjda olsun. İnince çünkü şarjım olması lazım yani. Evet, geldik biz şu anda Türkiye üzerindeyim. Karadeniz sahil şeridinin üzerinden doğru gidiyoruz bu şekilde.
Takriben bir 20 dakika 25 dakika sonra ineceğim. Burası da şu aşağıda gördüğünüz yer Karadeniz sahil şeridi. Bakalım inelim. Tez en hızlı şekilde eve geçmek istiyorum. Hızlı bir şekilde. Hayırlısı. Artık inmeye başladık. Yani şu anda inişe geçtik. Tahminen de bir 30 dakika sonra İstanbul'a inmiş olacağım. Sabiha Gökçen'e. Uçak da şu anda iniş pozisyonu ayarlıyor. Göstereyim bakın. Şu anda sol tarafa doğru dönüyoruz ve böyle üzerine doğru aşıyoruz. Aşağıda şu anda Karadeniz'in üzerindeyiz.
Evet.
Yani bir hafta 10 gün kadar İstanbul'da olacağım. Ondan sonra tekrardan Bakü'ye gelip Bakü'den başka bir ülkeye geçeceğiz. Bir yolculuk nasıl olacak bilmiyorum.
Magazin
Dediğim gibi biraz benim için zorlu geliş oldu. En azından diğer gideceğim ülkeye giderken de İstanbul'a gelecektim. Bu sefer gelmem daha. Tekrar gerek kalmayacak. Ondan sonra bir daha İstanbul'a bilmiyorum. 4-5 ay sonra gelmeyi düşünüyorum. Zaman bize neler gösterecek göreceğiz. Şu anda İstanbul üzerindeyiz. Bak göstereyim. Şu gördüğünüz yer burası Boğaz, İstanbul Boğazı. Şimdi biz şurada havalimanına ineceğiz. Bakalım. Şimdi dönecek gibi. Göstereyim. Şu anda bu gördüğünüz yer Avrupa yakası. Burası Avrupa yakası oluyor. Boğazın karşısına geçtik. Şimdi döneceğiz. Tabii biz Sabiha Gökçen Havalimanı'na ineceğimiz için tekrardan şu açıdan dönüp Asya Yakasına doğru geçeceğiz. Şöyle sizlere de göstermiş olayım. Şu anda uçak bir dönüş alıyor. Airbus 321 Neo ile uçuyoruz. Güzel kompakt bir uçak. Benim çok hoşuma gitti uçak. Şu gördüğünüz alan İstanbul Boğazı. Şu anda da Avrupa yakası üzerindeyiz. Asya yakasına geçip iniş yapacağız. Size bu şekilde de yukarıdan İstanbul Boğazı'nı göstermiş olayım. Ortalama inişle beraber tahminim uçuş 2 saat 40, 2 saat 45 dakika sürecek. Sürmüş olacak daha doğrusu. Evet. Çok güzel ya. Görüntüye bakar mısınız? Hani İstanbul'da tarla yok diyorlardı. Bakın yukarıdan bakınca şu anda Asya yakasının üzerinde birçok ekim arazisi olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlar İstanbul'un tahıl depoları. Bu bölge şu anda Karadeniz'e, Boğaz'ın Karadeniz'in çıkış noktasındayız. Ya da Marmara'nın giriş noktası diyebiliriz. Bakın şurada da görüyorsunuz 3. köprü bakın. Eğer görebiliyorsunuz şu açıdan. Şurada parmağımın tam ucunda şu anda. Burası da Boğaz'ın dediğim gibi Karadeniz'e çıkış noktası. Aşağıda binaları görüyorsunuz. Yani İstanbul'da Bakü'deki gibi böyle hayat evi tarzı bulamazsınız. Yani bulabilirsiniz yani o tarz yok. Genellikle böyle bina tarzında 4 ya da 5 katlı evler var aşağıdakiler. Veya 6-7 katlılar. Şöyle göstereyim size. Biz şimdi şurada tam şu parmağımın ucunda olduğu yerde Sabiha Gökçen Havalimanı var. Oraya geçeceğiz ve oraya doğru iniş yapacağız. Uçağımız dönecek tekrardan.
Crew be seated for landing, iyi inişler.
Harika bir görüntü değil mi? Aşağıda bakın böyle küçük küçük balıkçı tekneleri var. Balık tutanlar var. Suyun üstünde böyle. Bilmiyorum buradan görebildiniz mi? Şurada da bir askeri gemi gidiyor. Evet, şurada askeri bir gemi gidiyor. Görmüşsünüzdür belki. Biz hala varamadık. İnişe geçemedik. Şimdi piste doğru bizi alıp gideceğim şimdi. Şimdi Asya yakasındayız. Şöyle göstereyim. Bakın aşağıda yük gemileri falan burada bekliyorlar. İniyoruz yavaş yavaş. Burası da gümrük oluyor şu karşısı. Yani şu parmağım ucundaki yer. Burası deniz taşımacılığı için gümrük alanı. Şurası da tersane. Şu gördüğünüz yer. Gemi yapımı, gemi tamiri. Şu anda burada askeri gemi yapılıyor. Bakın. Kızak'ta askeri gemi yapılıyor. Ve Welcome to Istanbul. Şöyle göstereyim tepeden. Şu anda Asya yakasına doğru iniyoruz. Sabiha Gökçen Havalimanı'na. Demin biliyorsunuz Boğaz'ın üzerinden gösterdim size. O taraftayken de Avrupa yakasından dedik. Şöyle göstereyim. Burada bulunduğum süre içerisinde İstanbul'u pek gezemeyebiliriz. Onu size söyleyeyim çünkü çok az durmayı düşünüp tekrar Bakü'ye döneceğim. Aşağıda sanayi var. Yine iş yerleri. Burası sanayi bölgesi çünkü. Şu anda bulunduğumuz yer. Bu şekilde. Evet. Uçağın inişini buradan göstereyim şöyle.
Gördüğünüz üzere uçak indi. Birazdan yanaşır, biz de inmeye başlarız. Ben de hazırlanıp toparlanayım. Uçaktan çıkınca kameramı açarım. Ve günümü biliyorsunuz ki ben gün ve günümü sizlerle paylaşıyorum. Yine bir günümü sizlerle paylaşmış olacağım. Bu şekilde uçağın içinde göstereyim size. İnsanlar duruyor. İneceğiz. Sonra açarım kamerayı. Evet. Geldik. Şimdi bindim. Şöyle göstereyim. Orada böyle bekliyoruz şimdi ki bizi giriş kapısına götürsün. Orayı bekliyoruz. Uçak da şu. Aa, ben size uçağı göstermedim değil mi? Bak. Uçak şu. Airbus 321 Neo. Bu şekilde uçağı da göstermiş olayım. Şimdi buradan gümrüğe pasaport kontrolüne geçeceğiz. Kontrolden sonra bakacağım ben servisinde mi daha hızlı olurum yoksa buradan metroya binip metrobüse mi binerim onu bilmiyorum. Hangisi daha hızlı gidecekse onu şimdi buradan çıktıktan sonra ayarlayacağım. Ona göre eve geçeceğim. Uçağı şöyle tam göstereyim. A321 Neo. Daha önce Bakü'ye, Antalya'da uçmuştum. Antalya 190. Bu da 321 Neo. Bu şekilde şimdi buradan ineceğiz. Kontrolden eve geçeceğim. 2-3 gün buradayım. Sonra tekrar Bakü, sonra Bakü'den tekrar Avrupa. Gitmişim ben yine. Şöyle baksanıza, ordu gibi gidiyoruz. Şu anda bindik transfer araçlarından. Şu anda <laughs> kontrole doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Biraz bakalım, geçelim. Bebek arabası, poşetleri içeridedir falan. Ya benim bir lavabo bulmam lazım. Acilen lavabodan şeye gitmem lazım. Yani anlayın, lavaboya gitmem <laughs> lazım o kadar. Evet, şimdi böyle geldim. Havalimanının içindeyim. Pasaport kontrole gidiyorum. Bir an önce buradan çıkıp evin o tarafa gitmem lazım. Çok, çok yetişemedim zaten gitmek istediğim yere yani. Cenazeye zaten yetişemedim. Bari bir an önce çok geç olmadan merasimlerine gideyim. Şimdi şuradan pasaport kontrole geçeceğim. Şöyle baksanıza kalabalığa. Nasıl olacak bilmiyorum.
Şuradan Türk vatandaşları demiş. Gireyim hızlı bir şekilde geçeyim. Şimdi kapatıyorum. Kontrolden geçince açarım. Ben şimdi 9 aydır biliyorsunuz şeyde değilim Türkiye'de. Burada tekli karton buldum. Marlboro 22 euro. West falan buldum. 17 euroydu. Burada çalışan arkadaşa dedim ya dedim dışarıda mı daha ucuz şu an? Türkiye'de mi daha ucuz? Yoksa burada girerken mi daha ucuz? O da dedi ki dışarıda daha ucuz. Yani burada dedi hiç dedi gelip sigara alma tekli abi boş ver dedi. Git dedi direkt dışarıdan al. Öyle yapacağım. Zaten bizim Türk sigaraları da güzel. Dedim belki burada daha ucuzdur diye. Almadım çünkü fiyatlar uçuyor burada yani. Şimdi şöyle çıkıyorum. Abi bu ülke ne olmuş ya? Şuradan dedim kahve alayım. Ananı sikeyim. <laughs> Tövbe ya, gülmek istemiyorum. 75 lira dedi ya. Öh dedim ya. McDonald's'tan kahve alayım dedim. Ufak kahve 65 lira. Bu ne olmuş oğlum? Eyvah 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 eyvah, fiyatlara bak. TL ile bitmiş burası. Kur'an'a su 30 lira. Anam bu ne lan? Şimdi bir sigara içeceğim. Öyle bineceğim metroya. Şu anda burada. Şu anda çıktım yani ben de. Metroya binecektim. Metroyla bir yere kadar gideceğim. Aktarma yapacağım. Ondan sonra kuzenimi arayacağım. O gelip alacak beni. Bilmiyorum ya. Hakikaten yani. Uçmuş ya. Fiyatlar uçmuş uçmuş. Abi ben şuradan bir çıkayım da. Kurban olayım ya Rabbime. Şuradan bir çıkayım. Şu aradan. Oturanlar da bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Şurada McDonald's var. Çıkışta. Oturanların çoğu Türk değil. Starbucks var. Yani oturanların çoğu Türk değil. Yazık ülkeme yazık. Vallahi yazık olmuş. 9 ayda bu kadar mı ya? Bu kadar mı ya? 9 ayda bu kadar mı yani? İnsanlar 3-5 sene sonra geliyor şaşırıyor. Ben 9 ayda şaşırdım.